Ben Simin, tanımayanlar için Ankara'dan herkese hoş geldiniz diyorum. Bu akşamın konusu ya da konularından biri diyeyim, evimizin ruhunu geri getirmek. Tabii Mart ayından beri evimizde çok fazla zaman harcadık. Bu konunun önemli olduğunu düşündüm. Bir türlü sıra gelmiyordu. Artık dedim çok geç olmadan o konuya bir gireyim. Biliyorsunuz belki ben şamanik şifa eğitmeniyim ve aynı zamanda da uygulayıcısıyım. Şimdi konuya girmeden evvel size çok kısaca şamanik şifayla hakkında çok genel bir bilgi vereyim. Bununla ilgili bir makale web sitemde var. Yazılar sekmesinin altında şamanik şifa nedir başlığıyla isterseniz Facebook grubumuzda da paylaşırım. Biraz açıklayıcı olsun. Şimdi bizim uyguladığımız şamanik şifa yöntemleri temelde kişinin gücünü ya da koruyucu ruhunu geri getirmek, kayıp ruh parçalarını geri getirmek ve negatif düşünce formlarını oluşturduğu blokajları temizlemek. Bir kısmı bunlar. Şimdi kişilerin ve canlı varlıkların kayıp ruh parçalarını geri getirme konusu bu programın tabii çok ötesinde bir şey. Ve bu bir seremoni, onu da söyleyeyim. Travma yaşamış kişilere ya da varlıklara yapılan bu son derece güçlü şifa seremonileri çok ciddi eğitim gerektiren bir şeydir. Fakat mekanların ruhlarını geri getirmek daha kolay öğrenilebilen bir iş ve başarılı sonuçlar da verebiliyor. Mesela şamanik literatürde de bakarsanız şamanların tarladaki ekinlerin ruhunu geri getirdiği anlatılır örneğin. Şimdi ruh dediğimizde ne demek istiyoruz? Anlatmak istediğim şey ruh derken öz ya da yaşam gücü. Biliyorsunuz şamanik anlayış bize her şeyin ruhu olduğunu anlatır. Her şey canlıdır. Bu anlayıştan hareket edersek evlerimizin üzerinde yaşadığımız toprak parçasının, binaların, şehirlerin de ruhu vardır. Şimdi ruhsal çalışmalar yaptıkça ve bunlar da derinleştikçe çevremizdeki enerjiye de dair farkındalığımız artar biliyorsunuz. Toksik ya da böyle kısır, verimsiz enerjiyle dolu bir eve girmekle canlı ve enerji dolu, enerjik bir eve girmek arasındaki farkı hisseder hale geliriz. Tabii aynı şey üzerinde yaşadığımız arazi, toprak parçası, içinde yaşadığımız mahalle ve şehir için de geçerli.
Şimdi şamanik kültürleri düşünürsek evler yapılırken, evler ya da yapılar, yapımda kullanılan materyallerin onurlandırılmasına dikkat edilir. Kullanılan her bir taş tek tek kutsanır. Evin yapımında kullanılacak ağaçlar kesilmeden kutsanır. Ev yapılırken şarkılar söylenir ki ev iyi enerjiyle dolsun diye. Tabii bir taraftan şamanik kültürleri de romantize etmeye falan çalışmıyorum. Onların da kendi sorunları da var. <laughs> İnsanın olduğu her toplumda oluyor zaten. Ben iyi örneklerin üzerinde duruyorum. Şimdi bu örneğe karşısında günümüze bakalım. Günümüzdeki öncelik hız ve maliyet. Kullanılan materyallere ya da evin ya da binanın özünü onurlandırmaya dikkat edilmiyor. Ve bazen de tabii ruhsal olarak onurlandırılmadıkları için üzerinde yaşadığımız arazi, evimiz ya da binamız yaşamsal enerji barındırmıyor. Şimdi travmatize olmuş ya da ihmal edilmiş evinizin, dairenizin, ofis binanızın ya da arazinin ruhunu geri getirmek ve onurlandırmak için seremoniler yapabilirsiniz. Kendiniz yapabilirsiniz. Ve tabii seremoniler uyumu, huzuru, güzellik hissini, canlılığı geri getiren şeylerdir. Mesela evin, arazinin ya da bir yerin ruhunu şarkı söyleyerek geri getirmek şamanlıkta klasik bir yöntem. Yine bununla bağlantılı bir yudum bir şey içeyim. Taşındığımız zaman mesela evimizin ruhunu da beraberimizde gittiğimiz yeni yere götürebiliriz. Örneğin bütün bu pandemi işlerinden önce benim şifa seanslarını yaptığım bir küçücük oda vardı. Yani oda diyorsam yani gerçekten küçük bir masa, iki sandalye, işte bir kanepe ve bir adet <laughs> sehpadan oluşuyor. Ve yalnızca şifa seansları için kullandığım küçücük bir yer. Tabii bu fiziksel mesafenin önemli hale gelmesiyle şifa seanslarını da fiziksel olarak değil ama uzaktan yapmaya başladım. Ve tabii yıllardır, uzun yıllardır kullanıyorum odayı. O güçlü şifa enerjisiyle dolu odada çalışmam mümkün olamayacaktı.
Ben de evdeki küçük bir odayı, içinde bulunduğum bu güzel odayı aslında aynı çalışma için kullanmaya karar verdim. Ama eski alanımdan yeni alanıma enerji düzeyinde taşınmama yardımcı olması için bir seremoni istemek amacıyla ben yardımcı ruhuma yolculuk yaptım. Eğer siz yolculuk yapmayı biliyorsanız, yolculuk eğitimine geldiyseniz siz de yapabilirsiniz. Aldığım rehberlik doğrultusunda eski mekanıma gittim. Orada çok ufak birkaç parça eşyam vardı. Ve o birkaç parça eşyayı toplarken buraya getirmek üzere ve içimden bir şarkının akmasına izin verdim. Ve o şarkıyı söylerken o mekandaki kendime ait tüm o pozitif enerjiyi yine kendi eşyalarıma sardım. Niyetimle yaptım tabii ki bunu. Sonrasında eve geldim. Eşyalarımı yeni yerlerine yerleştirdim. Ve o şifa enerjisinin odaya yayılırken yine şarkı söyledim. Ben şarkı söylerken o yayıldı. Ve sonra tabii yeni yeri onurlandırmak için işte kendimce bana özel olan işte objelerimi, eşyalarımı, ondan sonra bir de bir demet çiçek koyduğum bir köşe hazırladım. Şu anda siz onu göremiyorsunuz çünkü ekranın arkasında. Şimdi bu benim için işe yaradı. Başka bir örnek vereyim size. Örneğin yeni bir eve taşındınız diyelim. Evin boyanması gerekiyorsa, artık kaçımız kendi evimizi boyuyoruz gerçi ama siz de mümkünse buna bir miktar katılın. Aile üyelerinizi de katabilirsiniz. Evinizi boyarken o her fırça darbesiyle sevginizin eve aktığını hissedebilirsiniz. Boyaya sevginizi üfleyebilirsiniz. Ya da uzun zamandır yaşadığınız bir yerse, yeni taşınmak da şart değil. Hanımlar bunu sevecektir. Şimdi ağır enerjiyle, zararlı enerji demek istemiyorum. Davetkar ve sıcak olmayan kısır bir enerjiden bahsediyorum. Bunların çıkıp gitmesi niyetiyle camları açabilirsiniz ya da adaçayı yakabilirsiniz. Sonrasında mesela hayatın tatlılığını içeri davet etmek niyetinizle lavanta yakabilirsiniz. Mesela lavantanın o güzel kokusu vardır. Temizlik yaparken, <laughs> evet temizlik sırlarımı <laughs> anlatıyorum artık. Mopu ya da bezi kullanırken o yüzeyleri onlar değerken sevginizi yayabilirsiniz. Bu hep niyetle yapılan şeyler bunlar. Ya da eğer mümkünse çiçeklerin kendilerinden izin alıp çiçek toplayıp ya da ekip ufak saksılara Onu evin çeşitli yerlerine yerleştirebilirsiniz. Veyahut başka ne yapabilirsiniz diyelim, ben bunları yapamam diyorsunuz. Kendiniz resimler yapıp çerçeveletip evinize asabilirsiniz. Yani bunun için yani benim yaptığım resimleri görseniz hani ilkokul düzeyinde <laughs> bile diyemeyeceğim. Ama evime olan sevgimle ve bütün o materyallere oluşturan hürmetimle yapıyorum o resimleri. Kimseye sanatsal açıdan bir şey ispatlamaya ihtiyaç da hissetmiyorum. Kendi odama asıyorum zaten. Bunu yapabilirsiniz. Yani burada şeyden bahsetmiyorum. Gidip bir şey satın almaktan bahsetmiyorum. Bir şey üretmekten bahsediyorum farkındaysanız. Burada önemli olan şey, yani istiyorsanız alabilirsiniz tabii ama ana fikir bu değil. Önemli olan şey niyetiniz ve yaptığınız şeyi yaparken konsantrasyonunuz. Yaptığınız seremoni her ne ise bunun karmaşık bir şey olması değil, niyetiniz önemli. Bunları yaparken evin ruhuyla konuşup onu onurlandırdığınızı, saygı duyduğunuzu, sevginizi söyleyip geri dönmesini rica edebilirsiniz. Burada temel konu bunları yaptıktan sonra nasıl hissettiğinize bakın. Siz nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Enerjiniz nasıl değişiyor ona bakın. Çünkü biz değiştiğimiz zaman, gönlümüz değiştiğinde çevremizde, evimizde bizdeki değişimi bize yansıtacaklardır. İşin temelinde aslında bu yatar. Şimdi çok tatlı bir yeğenim var. Onu çok seviyorum. Bugün de doğum günü. 13 yaşına girdi. Geçtiğimiz yıllarda bana bir hediye hazırlamış geldi bir gün. Böyle el büyüklüğünde bir taş bulmuş. Üzerine böyle çeşitli renkli boyalar damlatmış. Böyle turuncular, kırmızılar, sarılar, neşeli neşeli renkler. Bir tane de ortasına kalp çizmiş. Bir gün gelirken bana getirdi, verdi. Ne bu dedim. Halacığım dedi, ben dedi bunu dedi sevgimle doldurdum dedi. Sevgim bundan çıkıyor dedi. Etrafa yayılıyor. Evin girişine koy bunu dedi. Sevgimiz eve yayılsın. <laughs> O zaman 13 yaşında bile değildi. Şimdi her şeyi iyileştiren sevgidir arkadaşlar. Evlerimizde dahil.
Tabii aynı anlayış sadece evler değil, ofisler için de geçerli. Örneğin çok sevdiğiniz bir işiniz olabilir ama ofis ortamında hani belli bir sebep bulamadan kendinizi iyi hissetmiyor olabilirsiniz. Çalıştığınız binanın enerjisi size yorucu geliyor olabilir. Ve tabii iş arkadaşlarınızla bunu konuşmak da çok uygun olmayabilir. Az önce anlattığım şekilde niyetinizin gücüyle çok sade bir seremoni yapabilirsiniz kendinizce. Örneğin çalıştığınız masaya ve binanın farklı yerlerine her gün çiçek getirebilirsiniz. Bu çiçekleri yerleştirirken her seferinde her gün sessizce içinizden ofisinizin ruhuna geri dönmesi için seslenebilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yapacağım derseniz derin bir nefes alırsınız ve binanın enerjisiyle konuştuğunuzu hayal edin. Sevginizi ifade edin, sevginizi söyleyin. Binada ne iş yapılıyorsa saygınızı ifade edin. Bunu yaparken de yaptığınız iş her ne ise, ne amaçla kullanılıyorsa o bina, ofisinizin onu yapmanız için sıcak, davetkar bir yer haline getirmeye odaklanın. Sonra yeğenimin yaptığı gibi doğadan nesneler alıp, tabii kendilerinden izinle, onları hayır dualarıyla, güzel kelimelerle, sevgi düşünceleriyle doldurup masanıza yerleştirebilirsiniz. Sonra akşam ofisinizden çıkmadan evvel sevgi, ışık, uyum, güzellik, neşe, saygı, bunları içermeyen enerjilerin çıkıp gitmesi niyetiyle sözler söyleyerek camları açıp havalandırabilirsiniz. Yani böylece bir ertesi gün için alanı da hazırlamış olursunuz. Basitçe niyetinizle bunları her gün yaptığınızda, ki bunların hepsi birer seremonidir, ki hayatın kendisi bir seremoni aslında. Zamanla evinizin ya da ofisinizin de ruhu geri döner. Ev halkı ya da ofis arkadaşlarınız gözünüze daha böyle kendi ışıklarında ışıltılı, daha enerjik görünür. Evin içi ya da ofisin içi yeni yaşam enerjisinin o tatlı kokusuyla dolar. Daha davetkar bir yer olur ve eskisi gibi kasvetli de gelmez size.
Ve bununla ilgili bir egzersiz yapmayacağım. Bunu size bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü alanlar, evleriniz sizinle ve içinizden geldiği gibi bunu yapabileceğinizi biliyorum. Hatta dört gözle bekliyorum neler yaptığınızı duymayı. Bu akşam bir konumuz daha var. Onu da anlatmak istedim. O da şu. Şimdi hepimizin ister istemez hayatının bir parçası haline gelmiş bir virüs mevcut. Hastalananları, can kayıpları haberlerini üzülerek her gün almaya da devam ediyoruz. Diğer yandan da işte bu yeniden açılma, yeni normal, efendim normale dönüş gibi kavramlar da hayatımıza dahil oldu. Yarın pek çok şey yeniden başlıyor. Ve bu konuda da pek çok görüş var, pek çok da bilgi var. Herkesin kendine göre bir fikri var tabii ki. Kimisi çok erken diyor, kimisi başlamak lazım diyor. Hepsinin kendine göre haklı tarafı tabii ki mevcut. Ve elbette bir noktada <clears throat> her birimiz hayatımıza devam edeceğiz. Fakat bir yandan da hepimizin farklı yükümlülükleri olduğunu da göz önüne alıyoruz elbette. Herkesin durumu da aynı değil. Mesela ben kendi durumumda zaten yıllardır evden çalışıyorum. Evden pek çıkmam. <clears throat> Ve hakikaten fark ettim ki ben sosyal bir <laughs> izolasyon içinde yaşıyorum. Bu da benim tercihim, hoşuma gidiyor. O yüzden hayatımda çok fazla değişmedi aslında ve değişmeyecek de. Öyle bir isteğim de yok. Ve değiştirmek istersem de yapacağım şey durup beklemek ve gözlemek olacak. Ama diğer yandan herkes aynı durumda değil elbette. Kimimiz ofise ya da işine gitmek için dışarı çıkmak zorunda, seçeneği yok. Kimisi kendi tercihini yapabilecek durumda, kimisi emekli, onun da bir yere gitmesine gerek yok. Yani hepimizin durumu farklı. Benim burada bahsetmek istediğim konu şu: dışarıdan bu kadar bilgi ve bu kadar fikir varken, herkes bir şeyler söylerken, biz kendi hakikatimizi, kendi doğrumuzu nasıl tespit ederiz? Bunu çok fazla kafa karışıklığı yaşıyoruz. Zihnimizin içinde sürekli bir gevezelik, bir konuşmalar, oradan o bilgi geliyor ve buradan bu bilgi geliyor. Fakat benim için doğru nedir? Benim hakikatim ne?
İşte zihin karışıklığından onu anlamak güç oluyor. Şimdi bu konuda özellikle bu akşam istedim bunu yapmayı. Bir egzersizi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu egzersizde bedenimizin bilgeliğine, onun sezgilerine kendimizi açacağız. Yani <clears throat> kendi sezgilerimiz ve bedenimizin bilgeliğiyle zihinsel gevezelik arasındaki farkı tespit etmek. Ne doğru ne değil onu anlamak için. Şimdi sizden rica edeyim, şu koltuklarınızda zaten oturuyorsunuzdur. Bir rahatça oturun. Gözlerinizi kapatın. 4 kere derin nefes alıp vereceğiz. Nefes alın ve verin. Ve bir daha yapın. Alın ve verin. Ve üçüncüsünü de yapıyoruz. Ve şimdi 4. Ve olabildiğince gevşeyin. Şimdi sizden ricam gerçekten sevdiğiniz bir şeyi düşünmeniz. Yani bu sevdiğiniz şey bir renk, bir çiçek ya da <laughs> bir yiyecek olabilir. Çikolata mesela. Çok basit bir şey olsun. Şimdi kendinize söyleyin. Örneğin seçtiğiniz şey bir çikolataysa eğer, şunu söyleyin. Çikolatayı seviyorum. Tekrar edin. Ve kendinize doğruyu söylediğinizde bedeninizin nasıl hissettiğine odaklanın. Bir daha tekrar edin. Ve bedeninize odaklanın. Doğruyu söylediğinizde bedeniniz nasıl hissediyor? Şimdi egzersizin ikinci bölümüne geçmeden önce çok kısa bir ara vermemiz gerekiyor. O yüzden Senem'le konuşayım mesela. Senem. Şimdi bu akşamki programın posterini Senem elleriyle çizdi, elleriyle boyadı.
Evet.
Ve benim çok hoşuma gitti. Ruhu olan bir ev olmuş. Ben de çok ama çok beğendim Senemciğim. Ellerine sağlık.
Teşekkür
<laughs> Ben bu kadar beğenince de Senem tüm cömertliğiyle resmi bana armağan etti. Evet, çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Şimdi çalışma odamda yeri de hazır. Rezerve ettim. Bekliyoruz.
<chuckles> Artık en kısa zamanda inşallah kavuşuruz sana.
<laughs>
O zaman resimde sana kavuşur. <laughs>
<laughs> İnşallah. Evet, şimdi arkadaşlar egzersize devam edebiliriz. Yine gözlerinizi kapatın. Yine 4 tane nefes alıp vereceğiz. 4 kere derin nefes al ver. 1, yavaşça verin. Ve 2, ve yavaşça verin. 3 ve 4. Şimdi kendinize yalan söylemenizi istiyorum. Az evvel sevdiğinizi söylediğiniz şeyi alın mesela. Örneğin çikolata dediyseniz, çikolatadan nefret ediyorum deyin. Ve bunu duyduğunda bedeninizin nasıl tepki verdiğine, nasıl hissettiğine odaklanın. Bu bir görüntü olabilir mesela gözünüzün önüne gelen. Örneğin kırmızı yanan trafik lambası, hayır yazılı bir kağıt, bedeninizde bir gerginlik ya da bir şey duyabilirsiniz. Bir daha söyleyin yalanı, tekrar edin ve takip edin kendinizi. Bunu şu anda çoğunuzun yapabildiğini biliyorum ama <clears throat> sonra da birkaç kere tekrar tekrar bunu deneyin. Ve bunu yapmaya devam ettikçe bir süre sonra yalnızca kendi içinizde değil ama karşınızda veyahut haberlerde veya başka bir yerden herhangi biri, herhangi bir kanaldan, herhangi bir konuda size yalan söylediğinde de <laughs> aynı uyarının ortaya çıktığını, onun belirdiğini fark edersiniz. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Her yerden pek çok bilgi gelebilir ve insanın aklı karışabilir. Önemli olan kişinin kendi hakikatiyle davranması. Onun için bu egzersizi ben zaten eğitimlerde de öğretirim. Çok basittir, çok güzel bir işe yarar. Ve <clears throat> şu süreçte birimiz için doğru olan birimiz için olmayabilir yapmak için tabii hayatta. <clears throat> Umarım siz de bundan fayda görürsünüz. Evet, bu akşam bir yolculuk yapamadık. Başka konulara eğildiğimiz için. Fakat bundan sonraki programda yapacağız. Elimde pek çok konu var sizinle paylaşmak istediğim. Katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. Bu arada kimler katılmış? Hadi bir merhaba diyelim gitmeden önce arkadaşlar. Senem, sana tekrar teşekkür ediyorum.
<chuckles>